Damsız almıyoruz cümlesiyle karşılaştığınızda ne yapıyorsunuz?
Biraz daha yeni- ya- yeniden söyle, yavaş yavaş, anlamadım.
Damsız almıyoruz cümlesiyle karşıla... Gece kulüplerine gittiğinizde damsız almıyoruz cümlesiyle karşılaştığınızda ne hissediyorsunuz?
Evet, e, orada içeride değişik bir şeylerin olduğunu, niçin insanların tek olarak giremediği beni üzüyor tabii ki.
Vallahi utanıyorum. İçeriye almıyorlar kulübe. Yanımda diyorum niye bir tane bayan yok ki içeri girelim.
Bu bir ayrımcılıktır bana göre.
Çok mahcup oluyorum. Utanıyorum. Yani illa yanında bayan mı olması lazım? E bayansız alsınlar. Daha rahat edelim.
Vallahi hiçbir şey hissetmiyoruz.
Tabii ki bensiz bir yere giremez. Nasıl girsin?
Ben kötü hissetmem kendimi. Damdan geleceğim. Öyle yere tabii.
Racon neyse odur.
Damsız almıyoruz cümlesiyle karşılaştığınızda ne hissediyorsunuz?
Garip. Garip hissediyorum. O kadar yani. Garip hissediyorum. Yani bir şey hissetmiyorum.
Neden garip hissediyorsunuz?
Ya gamsız girilmez yani. Bilemem, bir, bulamıyorum bir cümle yani. Ondan. Böyle anlamı yok. Ha, garip geliyor.